Bursa'da Yıldırım ilçesinde kadınlara özel spor merkezi açıldı. Vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.
Kadınları sporla buluşturan Yıldırım Belediyesi Spor Merkezi'nde pilates, step, aerobik ve fitness gibi sporun birçok dalıyla hizmet verecek. Aynı zamanda diyetisyen eşliğinde profesyonel spor hizmeti de sunulacak. Merkezin açılış konuşmasında Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz, her ay yeni bir açılış gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşadığını dile getirdi.
Hamdolsun Yıldırım'da her ay en az bir açılışımız var. iki bin on dokuzda göreve geldiğimizden bugüne yaptığımız yatırımların artık meyvelerini almaya başladık. Bu bağlamda iki bin yirmi ikiyi de tapu ve dönüşüm yılı ilan ederek hem kentin fiziksel dönüşümü noktasında çalışmalar üretiyoruz, hem de insanımızın günlük yaşamındaki konforunu artıracak hizmetler üretmeye gayret ediyoruz.
Başkan Yılmaz, Yıldırımlı kadınlara özel spor merkezleri inşa ettiklerini söyledi.
Sadece çocuklarımız değil, aynı zamanda kadınlarımız için de sadece Yıldırımlı kadınlara has spor merkezleri yapıyoruz, üretiyoruz. Çünkü kadınlarımız bizlerin başımızın tacı, başımızın tacı olan annelerimiz, eşlerimiz, kardeşlerimiz, kadının elinin değdiği yerde güzelliğin olduğunu hepimiz şahitlik ediyoruz. Bugün burada sadece Yıldırım'da olan kadın spor merkezlerimizin beşincisinin açılışını gerçekleştiriyoruz. Sinan Dede'de yetmiş beşinci yılda, Mimar Sinan'da ve bugün de burada inşallah açtığımız spor merkezleriyle beraber kadınlarımızın hem bir arada buluşacakları, sosyal faaliyetler yapacakları hem de e, spor etkinlikleriyle beraber zevkli, heyecanlı vakit geçirecekleri ortamlar sağlamış olacağız.